Şu kullandığımız teknoloji, cebimizdeki cep telefonlarından tutun, kaleme kadar, gözümüzdeki gözlüğe kadar her şey bir insanın hayal kurmasına izin verilmesiyle, önünün açılmasıyla, birilerinin paralarını riske atıp bunu ya ben piyasaya sürebilir miyim? Yani kar motivasyonu insanlığın gelişmesinde rol almış en önemli unsurlardan biridir. Bunu bloke ederseniz insanlık yerinde sayardı. Bakın kapitalizm fakirlik getirdi denir, sefalet getirdi denir.
Evet.
Oysa insanlık tarihi taş, toprak, ağaçla başladı. Ama bugün etrafınıza bakın, her şeyi insan yarattı. Her şeyi masamızın üstüne macera perest, hayal gücü kuvvetli, risk almayı seven, bazen tökezleyen, pes etmeyen insanlar getirdi bu zenginliği. Rakamlarla da sabit.
Temel eleştiri yaratılmış olan bu toplam zenginliğin hakça paylaşılmayışı ile ilgili.
Hakça paylaşım diye bir şey yok dünyada. Sovyetlerde de denendi, o olmadı.
İşte olsun deniyor. <laughs>
Kimisi Kremlin sarayında oturdu, karnını doyurdu. Kimisi 5 aile 2 odalı evde oturdu, lahanayla karnını doyurdu. O hakça paylaşım hikayedir. Buradaki hedef kapitalizmde pastayı eşit dilimlere bölmek yerine o hayaldir, ütopyadır. Bunu yapmanıza imkan yoktur. Pastayı büyüteceksiniz. En küçük dilim düşen insan bile karnımı doyurdum, bu pasta bana yetti, oh diyecek. Mesela üniversiteden örnek verelim. Bir öğrenci sabaha kadar çalışsın, öbürü vur patlasın, çal oynasın. Sınavda biri 100 çeksin, öbürü 0 çeksin. Aa bak sosyal demokrat, hakça paylaşım, ne yapayım? 100'ün 50'sini alayım bu çocuğa vereyim. Ne kadar güzel geliyor kulağa. Ama ikinci sınavda sabaha kadar çalışan diyecek ki ya ben enayi miyim kardeşim? Zaten hoca alıyor benim yüzümü, 50'sini buna veriyor. Hiç çalışmayan diyecek ki hoca Allah razı olsun, hakça paylaşıma inanıyor. Benim yine çalışmama gerek yok, ondan alıp bana verecek. Üretkenlik düşüyor, verim düşüyor, başarı düşüyor, her şey düşüyor. Yani bu hakça paylaşım ancak piyasa koşullarında pasta büyüdükçe dilimler büyüyecek. Ama eşit büyümeyecek, bu gayet normal. Ama en küçük dilim bile karnını doyurabilecek, şükredecek.